Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere nar tohumu çimlendirmeyi göstereceğim. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olarak dilerseniz bana destek olabilirsiniz. Eğer bu video sizin için yararlı olmuşsa videoyu beğenerek de destek olmaya devam edebilirsiniz. Benimle iletişime geçmek isteyenler Kübra Demiralay 7 Instagram hesabından da bana ulaşabilirler. Şimdi ben daha önce narı çimlendirdim sizin için. İlk olarak size çimlendirmiş olduğum narları göstereyim. Şu şekilde. İki tane var böyle. Böyle çimlendirdim bunları. Şimdi ben iki türlü yöntem kullandım. En etkili olan yöntemi göstereceğim size. Daha doğrusu ikisini de göstereceğim de daha çok hangisinden etkili olduğunu da söyleyeceğim. Şimdi başlayalım. Şöyle bir kaba su koyabilirsiniz. Şimdi bir dakika bir peçete alalım. Şöyle. İçerisine atıyorum. Önemli olan burada çimlendirmeyi hızlandırmak için bu üstündeki zarı almamız. Yani şu kısmı. Tamamen beyaz bir kısım çıkacak. O yüzden suda yıkamanızı söylüyorum. Şöyle. Da peçetede devamını getirebiliriz. Şu şekilde. Yani siz daha da ayrıntılı olarak temizleyebilirsiniz bunu. Ben şimdi sizin çok fazla zamanınızı almayacağım. Şimdi diğerini de yapalım. Bunu şuraya koyalım. Eğer üzerindeki zarı temizlerseniz çimlenme daha çok hızlanır. Ama temizlemezseniz de yani çimlenme olur, gerçekleşir. Ben daha hızlı olan yolu göstermek için yapıyorum bunu. Şu şekilde yeterli. Şöyle tohumları göstereyim. Tohumları kurutabilirsiniz. Yani ben kurutmaya gerek duymuyorum. Çimlenme gerçekleşiyor ama siz dilerseniz bir gün ya da iki gün tohumları kuruttuktan sonra da çimlenme yapabilirsiniz. Şimdi ben en çok etkili olduğum yöntemi göstereceğim size. İlk olarak şunu da göstermek istiyorum. Şimdi ben burayı ekmiştim. Hatta onu da göstereyim çimlenenleri. Böyle bir toprağa ektikten sonra bu topraktaki de mesela çimlendi. Ama bu çok daha uzun sürdü. Yani ortalama ne kadar diyelim bir ay kadar sürdü. Bundan daha sonra çimlendirmiş olduğum, yani bunlar peçetede çimlendirmiştim. Bunlar ortalama 3 haftada çimlendi. Siz peçetede yaparsanız daha çabuk olur. Şimdi buradakini de anlatayım ben. Peçetede yaptığımı birazdan göstereceğim. Buradakini de anlatayım ben size.
Böyle bir toprağa dolduruyorsunuz. Ben ilk önce toprağı ıslatıyorum. Islattıktan sonra tohumu bırakıyorum toprağa. Hatta bir tanesini de böyle gösterelim. Mesela şu şekilde. Hafiften bastırmanız yeterli böyle. Çok fazla değil. Çok fazla bastırırsanız bu sefer de tohumun çıkması zaman alıyor. Üzerini kapatıyorsunuz. Dediğim gibi toprak ıslak olduktan sonra, yani toprağı tamamen ıslattıktan sonra yapın bunu. Eğer ıslatmadan yaparsanız da birazcık sulamanız gerekiyor sadece üzerini. Daha sonra kapağı kapatıyoruz. Kapağı şöyle üzerine delikler açarsanız, yani böyle hava delikleri açarsanız benim gibi devamlı olarak havalandırmaya ihtiyaç duymaz. Ama eğer açmazsanız da 2-3 güne bir bu kapağı açaraktan 5 dakika 10 dakika içerisinde havalandırabilirsiniz. Şimdi peçeteye geçelim. Toprakta çimlendirme bu şekilde. Şimdi şu şekilde bir benim çimlendirme kabım var. Bunu kullanıyorum. Şimdi bunun içerisine şöyle katlayalım. Peçeteyi yerleştiriyoruz. Şu şekilde spreyle de yapabilirsiniz. Bunu elinizle de yapabilirsiniz. Yani imkanınız doğrultusunda ne varsa onunla yapabilirsiniz. Çok fazla ıslatmamaya dikkat gösterin. Bu sefer de yani küflenme oluşuyor. Şöyle hafiften ıslansa yeter. Yani su şu şekilde, buradan böyle su akmasın. Buna dikkat edin. Şimdi tohumumuzu bırakıyoruz. Ben bunun üzerine bir de bir kat sadece peçete koyuyorum. Şu şekilde bunu da koyalım. Hatta bu kalın bile oldu. Şu şekilde açayım. Şöyle ince bir şekilde. Yani koymasanız da olur ama ben nemi daha çok tutsun diye bir kat üzerine koyuyorum ve çok hafiften, çok fazla değil, çok hafiften birazcık daha su ekliyorum. Sonra kapağı kapatıyorum. Ben buna diğerinde yaptığım gibi üzerine delikler açmadım. Çünkü bunu açacağım, yani 2 güne bir 3 güne bir açıp 5-10 dakika bir havalandırma yapıyorum. Aynı zamanda tohumun son durumunu kontrol ediyorum. Siz bu şekilde de yapabilirsiniz. Dediğim gibi üzerine delikler de açabilirsiniz. Ortalama 3 haftada çimleniyor. Topraktakinden daha hızlı çimleniyor. Tercih size kalmış. İster toprakla yapın, ister peçete yöntemiyle yapın. Şu şekilde de tekrar son olarak çimlendirmiş olduklarımı göstereyim. Bir de sıkça sorulan sorulardan birisi de çimlendirmiş olduğumuz bu narlar ileride meyve veriyor mu oluyor? İleride meyve veriyor ama aşılı gibi olmuyor. Yani daha çok seyrek bir şekilde meyve veriyor ve meyve vermesi daha uzun sürüyor. Ama aşılarsanız eğer daha kısa sene içerisinde meyve alabiliyorsunuz ve daha çok verim elde ediyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu kadar nar tohumu çimlendirme ile ilgili.
Umarım bu video size yararlı olmuştur. Bu video hakkında aklınıza takılanlar olursa lütfen bunları yorum kısmında dile getirin ya da Kübra Demiralay ya da Instagram hesabından benimle iletişime geçerek her konuda oradan bana soru da sorabilirsiniz. Elimden geldiğince o soruları cevaplıyorum. Videomu beğenerek de bana destek olmaya devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.